Yüzde yüz.
Şey halı sahaya falan da gidip kalecilik yapıyor mu?
Ee, lan molotofu ver. Heh, aldım.
İki kapı mı var la?
Ee, John sende mikrofon yok muydu ya?
İki tarafta açılıyor. Japonca müzik çalıyor.
Anime müziği.
Ellis, damn it, you shot me.
Hey, I'm reloading.
I'll take the shotgun.
Molotov here.
Amorti boşta. Yine A F K bak.
<coughs>
Ah, come on!
Ee, burayı nasıl açacağız?
You do that again, and I will bury you alive.
Lan.
Reloading.
Ee,
Cut that shit out!
Careful, smoker.
Çince anama <laughs> söylüyor.
ee, neresi gözüküyor? Orası. Burası. Buradan.
Everybody grab a weapon.
Gel gel ana kapıya gel gözüküyor. Gel. Bakayım.
Jockey, jockey! Reloading.
Açıyorum kapıyı. Charger var sağ tarafta.
Charger! Reloading.
Yok spor olarak da bir dövüş var yeter mi demiş. Amorti baba sen neymişsin öyle, saygılar ya.
Love you, shot.
İt, şey yapıyoruz.
Amor, ben Amorti ile aynı alanda karşılaşmak istemiyorum. O geçen de bana
Adam e, Amorti şey var mı peki? Türkiye boks şampiyonluğunda var mı senin herkes gibi?
sana bir şey diyeyim mi? Şüphe ediyorum biliyor musun?
Hey, watch out!
Kickbox falan var bunda tahminimce.
Weapons over here.
Gelme gelme burası boş. Diğer tarafına gideceğim burada. Ya da aşağı ineceğiz. İkisinden biri. Aşağıda. Yeri yeri.
What was that for?
Yanlış yer, yanlış. Gel gel. Gel buraya, buraya.
I'm a reload.
Gel gel. Gel gel. Arkana bak, zombi var. Zombi var.
Look out now.
Söylüyorum sana. En başta dinlemiyorsun hiç. Aa.
Ammo here. Reload.
Careful. A hunter's around.
Çağrı bak, hayatını kurtardım ha.
<laughs>
Jockey! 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 Tank, tank, tank! Light that mother up!
Oh, baby, can't have you down there. Let me help you on your feet.
Smoker!
Thank you kindly, ma'am.
Come on, get up. You're not dead yet.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Much, much better.
Selamünaleyküm chat demiş. Ne çok tank spamlanıyor ya.
Don't shoot me! Shoot the tank!
Shoot it!
Need a hand.
Telefona dokunma. Çağrı, telefona dokunma sakın.
I need some help.
Telefona dokununca mı spamlanıyor?
Telefona do doku dokunma, dokunma. <laughs> Bilerek yaptım ben, olan bana doldu.
All right, I'm gonna get you up, but if you don't heal yourself right quick, that's it for you.
Don't even think of leaving me here.
Yayından dur duymasın beni, vuracak mı?
Oh, you want Ellis?
Hey, you bet.
Oh, I'm super.
Ne saçma şey bu. Harbi tank mı spamlanıyor?
Dokunma, dokunma, dok dokunma. Vallahi spamlıyor.
Don't even start.
All good now.
İstiyorsan bir dokun yani. Denemek bedava.
Hold up, gonna heal.
Hmm.
Aşağıyı gösteriyor.
Aşağı ineceğiz. Tamam. Ben gidiyorum aşağıya. Bunları bırak orada, bunları bırak.
Reloading.
Weapons over here!
Vallahi bunu ben yapmadım işte.
They're coming!
Yıldızlar da kayar, unutur gidersin.
Heads up!
I want you having a hissy fit.
Reloading!
Again, and I'll drop you.
Ben öldüm, tamam, Allah'a emanet.
I hate you, Ellis.
Cadı var üstümde daha, daha yeni fark ediyorum.
Son, <laughs> son mermi denk geleydi. Belki kurtarabilirdim de mermi kaçırdım.
You're shooting me.
Yok, buraya cadı koymuş. Ben de beklemiyordum. Öldüm. Molotofum vardı, al onu.
Gonna heal.
Almadılar.
Look out!
You're a hell of a man, Coach.
Aşağıya devam edecek Çağrı.
Ugh.
Watch out for a second. I have to heal.
Jockey! Hey, I'm reloading.
Hep senin yüzünden Amorti.
Hep senin yüzünden oldu.
Senin yüzünden öldüm. Senin yüzünden öldüm.
Oğlum nereden kapanıyor lan bu?
I got a pipe bomb.
Kapanmıyor.
Hit it.
How'd you do that?
Ammo here. Hey, look out! Throwing a pipe bomb. Gotta reload! Michelle, stop, girl.
<coughs> Hepsi Hakkı abimiz için. <laughs>
Lan adam adam arkada ölüyor.
Lan arkadaş pisi pisine öleceğiz bak şurada ya. Alarm ileride sağda olması lazım.
İlerleyebilirsem. Vallahi ben öldürmeyi düşünüyorum. Doğru. Oğlum bu kadar zırhlı ne ya? Yemin ediyorum bu kadar zırh. Aha. Sen mi öldürdün ha Çağrı bizi?
Yo, ben öldüm zaten.
Hepimiz aynı anda X olmamız bir garip geldi bana.
Young Man Politeknik. Ya Amorti işte ölü merkezi oynamaya benzemiyormuş, anladın mı? Bak normalde oynuyoruz bir de. Elin adamı ne map yapmış.
Ya sana diyorum ver bana sağanak yağış ben oynayayım.
<laughs> Öyle koşa koşa geçmeyle olmaz abi bu işler.
Ya benim pingim mi var? Ne oluyor böyle?
Vallahi bende beş görünüyor. Hatta benimle aynı senin pingin şu an.
Böyle bir ışınlanıyor gibisiniz. O benim garibime gidiyor.
Haritada bende de oluyor bazen haritadan dolayı.
S M G'yi alacağım ya.
Bakalım alacağım mı onu? Şuradaki şeyi aldım mı?
Gotta reload.
Let's not mess this up by shooting each other.
Batukan Metin selam demiş. Aleykümselam Batukan, hoş geldin. Sefalar getirdim.
Hey, I'm reloading.
Tamam, kapıyı açmaya gidiyorum gelin.
Gecen güzel olsun. Kapıyı neyle açıyorsunuz?
Tamam, bolt cutter buldum, onunla açacağım.
Jockey!
Jockey, jockey, jockey!
Who the hell do you think you're shooting?
Siz şu kapıdaki şey charger vursanıza.
Charger!
Bir tane charger var kapıda.
Nasılsın canım? İyi Caniko, senden nasıl?
We're down. Reloading.
Allah'a şükür. İyi, Allah daha çok iyilik versin kanka.
I'm a reload.
Map'ten galiba ya. Siz aralıkta görüyor ışınlanıyorum ben de.
İyi geceler dilerim. Eyvallah, sağ olasın. Plus Plus merhaba abi. Hoş geldin Plus Plus. Gecen güzel olsun. Sefalar getirdin. İyi yayınlar kardeşim.
Bak Amorti'ye bak. Bizi beklemeden gidiyor.
Eyvallah kanki, sağ olasın. Teşekkür ederim. Plus iyi yayınlar demiş.
Çağrı.
Eyvallah kanki, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Telefona basacak, dikkatli ol. Hiç iyi gitmiyor bence.
Hey, watch out!
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Jockey, jockey! Rip, that don't look dignified.
Watch it.
Reloading here.
Smoker var ileride, gelecek şimdi.
Their backs ain't bulletproof. Shooter, shooter! Come through! Pick on my ass! Oh, shit, I'm down! Ah, I'm down!
Git git lan, niye atladınız buraya?
Ne oldu? Size ne oldu?
Abi Mobile Legends yayını gelir mi? Mobile Legends oynuyorum ben de, girmeyeli çok oldum ya. Yani sen Mobile Legends videosundan mı geldin kanala Plus Plus? Ben en son Naruto etkinliğinden sonra oyuna biraz ara verdim. on beş yirmi gündür girmiyorum yani, öyle diyeyim sana. En son Zetian falan gelmişti. Zetian oynadım biraz. Orada kaldım yani ben Naruto etkinliğinden sonra.
Reloading.
Yok abi diyor. Nereden buldun kanki kanalı o zaman? Mobile Legends oyuncusu değil misin sen? Mobile Legends videosu falan da var benim kanalda da ondan sordum. Ama oynuyorum. Ya ben de oynuyorum da hani video attım acaba oradan mı keşfetine düştü diye. Ondan sordum da.
Much obliged.
Vallahi koruyayım ben azıcık, ben cam basayım.
Aleyna iyi, iyi yayınlar demiş. Ah, sağ ol Aleyna, hoş geldin. Sefalar getirdin. Gecen güzel olsun. Teşekkür ederim.
Reloading.
Türk olunca vazgeçtim.
Hey, you got to spin him around if you want him dead.
Türk olunca vazgeçtim derken nasıl yani?
Look out now. Reloading.
Abi trollemek için canlı yayın bakıyordum. Türk ha kanal Türk kanalı olunca mı?
Serious as a heart attack.
Gitme oraya, oraya gitme, gitme, git.
I'm a reload.
Kanka trollemeyin ya. İşte burada kendi halimizde yayın yapıyoruz. Bir şey yaptığımız yok. Kimseye bir zararımız yok.
Evet, çağrı da düştü. Hep birlikte hayırlı olsun.
Patates ettiler bizi ya. Ettiler bizi ya.
Burada burada
Yok abi İngilizleri trollüyorum diyor.
John, senin burada mikrofonun çalışıyor da D C'de mi çalışmıyor?
Reloading.
Kanka İngiliz Mobile Legends çok oynayan yoktur ya. Sanmıyorum ben. Türkler çok oynuyor Mobile Legends'ı. Çinliler oynuyor. Vietnamlılar oynuyor.
Abi LoL yayını ne zaman gelir?
Hiçbir zaman. Hiçbir zaman.
LoL yayını gelmez abi.
Yeah, I'll take the shotgun.
Elbet bir gün. Elbet bir gün.
Ama Mobile Legends yayını gelirse izlerim. Mobile Legends yayını yapmam için eee, telefon ekranını bilgisayara yansıtmam lazım. iPhone kullanıyorum. Nasıl yansıtacağımı bilmiyorum. Elgato'm yok. Elgato dediğin cihaz da kırk bin elli bin lira olan bir cihaz. Kolay, ucuz bir şey değil. Bir program vardı. V ile başlayan adı. Android'dekiler onu kullanıyor da iPhone'dan nasıl yansıtacağımı bilmiyorum.
Tek falan la
BlueStack'le de oynadığında kanka şey performansını alamıyorsun. İşte emülatörle oynadığın için. Bir de Pro sürüm yüklü değil benim Windows'ta.
Chris yardım edecek mi?
Sanal sürücü yüklü değil. Ondan dolayı yansıtmam sıkıntı olur onu.
Hmm.
BİM'de satıyorlardı ucuza. BİM'de nasıl satıyorum? BİM'de Elgato satılmaz. Nerede? <laughs> Elgato ne zaman BİM'de satılır?
Hangi günmüş o ya?
Elgato'yu BİM'de bulamazsın ya.
Ben de ilk defa duydum ya.
Cidden abi diyor. Emin misin kanki? Elgato'nun BİM'de ne işi var oğlum? Bir de ucuz bir şey değil Elgato dediğin yani cihaz en ucuzu bile kaç liradır onun? De kalitesini bilmiyorum. Elgato değildir o işte. Çinli ya da harici bir markadır yani. Onda Wi-Fi senkronizasyonunda gecikme, delay sorunu yaşanmaması lazım.
Tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor.
Direkt oyunu o şekilde sana vermesi lazım.
Ben yapmadım bu sefer.
Yani gecikmesiz bir şekilde P C ekranına O B S'ye yayına vermesi lazım. Bir sürü şeyi var onun, teferruatı var.
Teşekkürler bana sıktığınız için. Bana sıktığınız için.
I'll try this shotgun.
Mobile Legends canlı yayınını ben Android'de S yirmi beş Plus kullanırken Clip diye bir program vardı. Onunla açıyordum.
In a handbasket.
O da bir, e, altmış F P S vermiyor. bin seksene altmış vermiyordu. Ondan sonra bıraktım o yayınları. S yirmi beşte oynuyordum. Bir de onda şey sıkıntısı yaşadım ben. Ping sorunu vardı Android'de.
Lan
O telefona niye dokunuyorsun? Yani. Telefona dokunmayın dedik size.
Molotov'u bile attırmadı bak.
I hear a witch crying.
Neyse ben İngilizleri trolleyeyim. Bye. Cidden sabaha kadar yayında mısın demiş Aleyna. Kanka sabaha kadar tutuyoruz yayını. Neden sordun ki bunu? Abi İngiliz yayıncı, P C yayıncısı troll diyebilirsin. Mobile Legends oynayan İngiliz nadirdir yani. <laughs> Sanmıyorum oynayacağım.
Siz neredesiniz ya?
biz yukarıda kaldık ya.
Biz yukarıda kaldık.
Hakkı abiyi kaldırıyorum.
Hakkı abiyi kaldırıyorum.
Çok sağlıksız sabaha kadar ekran başında.
I got a misery in my bones.
Kanka ona buna kadar sağlıksız o kadar çok şey var ki ne diyeyim sana.
Benim üstüm dünya kadar zombi dolu. Dünya kadar zombi dolu.
Kola içiyorsun, çeşmeden su içiyorsun, ekmek yiyorsun, ekmek bile sağlığa zararlı bir şey. Sana tonla sağlığa zar- zararlı şeyi sayabilirim. Bana sabaha kadar ekran başında yayın yapıyor diyen adamlar kimisi geliyor günde üç paket sigara içiyor mesela. Bu adamın şeyi mi daha sağlığa zararlı, benim sabaha kadar yayın yapmam mı? Ya da Doritos yiyor akşama kadar üç paket Doritos yiyor mesela. Hangisi sence daha sağlığa zararlı? Sabahlayacaktım, izlerim olmazsa Brawl Stars oynuyorlar genelde.
Müzikler gelmezse.
Brawl Stars'ı ben de oynuyordum la bir ara eğlencesine sarıyordu.
Aşağıda katanam düştüyse katanam olacak.
What kind of strategy is
Bu katta.
Orada bir tane karga vardı. Kargam vardı benim. Karga çıkarmıştım. Kargayla oynuyordum.
Right now.
Bakalım. Ben buraya kadar geldim.
O karga özel de abi, özel bilmem.
Karga özel de abi, özel bilmem.
Özel. Sen de haklısın ama uyku düzeni de önemli canım.
Oradan değil, oradan değil. Ha, İdeal Park'a doğru gidin.
Aleyna ben iki saatte uykuyla da kalkabilirim.
Grabbing the sword, wish I brought my throwing star.
yirmi saatte uyuyabilirim. Yani duruma göre değişir. Uykuyla bir problemim yok.
Sağdan.
Da sen benim sağlığıma niye bu kadar kafayı taktın onu anlamadım. Ben burada sabaha kadar yayın yapayım. Kimi zaman otuz kişi geliyor. Adamların da mı şimdi sağlığına zararlı?
Ben on küsür senedir full gece yaşıyorum hayatı. Evet.
Hunter.
Öyle.
Aa!
Eğlenceli oyun ya Brawl Stars.
Hunter yiyor beni Hunter.
Hunter yiyor beni Hunter.
Mesela sen uyku düzeni önemli diyorsun. Şu an saat üçe çeyrek var. Hani sen bu saatte geldiğine göre bu yayına senin de uyku düzenin bozuk yani ben öyle yorumlarım şu an. üç saat gece üçte uyumak normal bir insan için sağlıklı bir şey değil bana göre.
Arkandan gideceğim John. Arkandan. Yanlış yer.
Bir şey var mı diye bakıyorum da yani bir silah mermisi falan.
Bir şey var mı diye bakıyorum da yani bir silah mermisi falan.
Mermi bu odada olması lazım varsa.
Burada
Zırhlılar beni bitiriyor ya. Solunda zırhlı var, ölmedi.
Peki bir şey soracağım. Gece vardiyasında çalışan bekçiler var. Mesela adamlar gün yüzü görmüyor. Bu adamların da mı hayatı komple sağlıksız gündüz çalışanların? Ama sen ekran başındasın, gözlerin için zararlı. Kanka gözlerimde mavi ışık filtreli gözlük var şu an benim. Onu da geçtim.
Kim çekti adam ya?
Onu da geçtim. yirmi dört saatin yirmi dört saatini P C başında geçiren biri değilim ben.
Ah, hadi seni kırmayayım.
Bu arada sağ ol gözlerimi düşündüğün için de bu işten para kazanan insanlar var. Adam dokuz on saat yayın yapıp günde on on beş bin lira para kazanıyor mesela. Onlar sağlığını düşünüyor mu sence yoksa kazandığı paraya mı bakıyor? Bir de o açıdan düşün.
Machine gun.
Ben paraya bakarım ya.
ben paraya bakarım ya.
Tabii şimdi sağlık en önemli şey, ona bir şey diyemem ama Jahrein gibi yayıncılar, işte ne bileyim Bıtıcın, Elraenn. Adamların ömrü gözü ekran başında geçiyor mesela. Ama adam senin benim oturamayacağım yerlerde oturuyor. Binemeyeceğim arabaya biniyor mesela. Bu gözümdeki gözlük de numaralı gözlük değil yani bu arada. Sadece şey gözlüğü. Mavi ışık filtre gözlüğü.
Şu an şöyle.
I'm a sniper.
Abi hep aynı yerde
Abi yukarıda ne yapıyorsun?
Abi hep aynı yerde yeniliyoruz.
yeniliyoruz. Bir patates oluyoruz amorti yüzünden mi?
Bir patates oluyoruz amorti yüzünden mi?
Bence o soruyu sormamak daha iyi.
Hayırdır?
Vallahi ben bir şey demedim. Vallahi ben bir şey demedim. Vallahi ben bir şey demedim.
Pistol.
John'a sor. Ne dediyse o dedi. Ben demedim. O dedi. Ben demedim.
Ya ananıza sövülse benden bileceksiniz ha. Aa!
Korkma korkma biz buradayız. Korkma korkma biz buradayız. Yürü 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 bekleme. Yürü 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 bekleme.
Koş la koş, bir şey bekleme ya.
Koş la koş, bir şey bekleme ya.
Molotof vardı la, keşke onu alaydım ya.
Tank geliyor, tank geliyor. Geliyor.
Pipe bomb aldık gittik de.
Tank geliyor. Soldaki oda. Soldaki oda.
Ben düştüm.
Ben düştüm.
Pipe bomb var, alın da atın.
Medkit var bu içeride. İçeride medkit var. Burada. Tam durduğum yerde. İleride medkit var.
Rochelle, I thought that was you shooting.
Gotta reload.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz.
Shit, help!
Let's go. On your feet. Let's go. Ah, shit.
Hey, watch out!
Come on. Come on. Come on.
Hey, thanks a lot. Hey, wait a second. I gotta heal.
Nereye gideceğiz ya?
Jockey lan jockey lan jockey jockey.
Hey, you gotta spin him around if you want him dead.
Gittim ben. Gittim ben.
Vallahi yapacağım bir şey yok. Alarmı kapatmak zorundayım.
I'll try this shotgun.
Molotof var burada.
Ben pipe bomb aldım ya.
Pipe bende de var. Oo. Çağrı geride kaldım bari.
Geldim kanki.
Take it. Just take it.
Mermi. Scar ve M P beş, M P beş alacağım.
Uh, hello? Laser sights here.
Laser sight nerede laser?
We are not infected.
My safe house! Come here!
My safe house.
No, go away! Better safe than sorry. Better safe than sorry. Better safe than sorry. Man up! Shoot the tank, you blind son of a bitch!
Tepede smoker var la. Smoker var. Çekecek seni.
Dead.
Ne, nerede tepede ya? Ya beni P K getiriyor ya.
Close the door.
Still standing.
Almost there.
Azıcık oynasaydınız be.
Abi ben yayıncıyım. Chatimle ilgileniyorum ya. Ben A F K bıraksam bitirirsiniz siz de ya.
Bilmiyorum. Bak normal maplere okeyim de böyle mapleri bilmediğim için olmaz. Çünkü normal maplerin hani kafam karışmadığı sürece yüzde doksanını tek başıma bitiririm.